Kapı açıldı.
Evet. Aa.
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 Hoş geldin.
Bu kim?
Merhaba. Hoş geldin.
Ay yerim ben seni. Şuna bak.
Bir misafirimiz var.
Şuna bak.
Ay çok tatlı ya.
Saçlara bak gel.
Ayaklara bak minnacık.
Yalnız senin tarzında giyinmiş.
Evet, benim kızım geldi.
Kim kız bu?
Kızım geldi.
Bu kim?
Evet, Melis itiraf ediyor. Kızının açıkladı.
İtiraf ediyorum, kızım geldi.
Şok şok şok.
Kızlar bu kim?
Hoş geldin.
Ay utanıyor şu an.
Bilen var mı gerçekten?
Hayır.
Gel biz kahvaltı edeceğiz.
Adın ne senin?
Beraber yiyelim hadi gel.
Acıktım.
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 Tamam acıkmış.
Ya sen çok güzelsin.
Nasıl tatlı konuşuyor ya. Gel buraya otur.
Bilen var mı kim olduğunu aranızda?
Gel gel Melis. Gel.
Ay aynı bana benziyor yalnız.
Ay Melis.
Gel otur.
Hadi gel otur.
Şöyle ceketini de çıkaralım, rahat etsin.
Hadi gel.
Hadi gel.
Ceketini çıkaralım mı?
Evet.
Kız kimin çocuğu bu?
Melis'in açıklamadığı
Sanırım benim çocuğum.
Melis senin kaybolan çocuğun.
Evet, kaybolan çocuğum.
Öyle.
Onun altına bir şey koy.
Sen ne seversin?
Kızlar.
Sana ondan yapalım.
Ne yersin? Gözleri Adın ne senin?
Yastık koyalım altına.
Yok yok.
Peynir istiyorsun.
Sen ne yemeği seviyorsun? Sana ne pişirelim?
Kaldırsana.
Sabahları yumurta sever misin? Başka ne seversin? Başka sevdiğin bir şey var mı? Böyle rahat mısın? Düşmezsin değil mi?
Dur dur. Heh, o. Prenses koltuğu yaptım
Eteğini yerim ben senin eteğini. Deriler giymiş ki deriler giymiş.
Çok güzel
Adını söylemiyor yalnız hala. Adın ne?
Beren.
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 Beren ne kadar güzelsin sen.
Beren, ben de Mehtap. Memnun oldum.
Ne abla?
Hoş geldin Beren.
Şunu.
Bir de oradan. Bir de oradan.
Ciddi burada mı yapacaksınız?
Ay çok güzel
Kurucu oldu.
Neyle yakacağız
Ben böyle küçük çok seviyorum.
Aa, şey Şurada vardı herhalde.
Evet.
Annem.
Kız, kız kimindi acaba?
Benim.
Bir tane melek.
Size açıklamadım, kızım oydu benim işte.
Leylekler getirmiş.
Allah Allah.
Evet.
Ben de çok kız çocuğu istiyordum. Acaba alsam mıydı?
Herkesten sakladığım gerçek ortaya çıktı.
Şok, şok,
Ay o kız, ay, abla patladı bu ya.
Tuz, biraz tuz serper misin?
Patlayacak tabii.
Abla patatesi tuz serp patatesi.
Nerede tuz?
Yan başında durursan.
Allah'ım ya. Biraz tuz serpmiştim.
Şunun üstüne azıcık ha. Aynen aynen. Tamam koy patatesi şimdi.
Çekil çekil. Ya. Bir yerini yakma. Kız.
Abla bunları niye dilimlemedin?
Onun üstüne kapak kapatın yoksa var ya içerisi deli gibi yağ kokacak. Üstünüz başınız saçınız başınız.
Aşkım onun üstünü kapatırsan bu patatesler kızarmaz, hamur olur.
Yumuşar.
Kızarır. Ben öyle kızartıyorum ve çok güzel çıtır çıtır oluyor.
Çıtır çıtır olmuyor işte, ben o yüzden kızartmıyorum diyorum.
Aa, ben, ben evde yapıyorum. Çıtır çıtır oluyor.
Yar diye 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 yandım bir yar var diye.
Ceyda iş başında.
Burçak geldiğinden beri cici kızı oynuyor. Eminim onun da var bir bam teli. Yani burada dışarıya pek kendini göstermemeye çalışıyor ama er, er geç Cuma'ya kadar bu kızın gerçek yüzü çıkacak ortaya ve demişti diyeceksiniz.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.